Arkadaşlar selam. Birkaç gün önce de yine transfer haberleriyle ilgili video hazırlamıştım sizin için. Bir update var, küçük bir şey var, güncelleme var. <laughs> Onu paylaşayım isterim. Angel Di Maria'nın menajeri konuşmuş. Aynı zamanda da babası olan menajeri. Ve Galatasaray transferiyle ilgili bütün dünyada çok ciddi haberler çıktı. Oyuncumuzu kesinlikle ve kesinlikle sezon sonuna kadar Juventus'ta izleyeceksiniz diyor. Yani Juventus'ta olan kontratımızı diyor tamamlayacağız işin açıkçası. Kendisine ben de izlerim. Galatasaray'ı özellikle sordular. Bir görüşme oldu ama kesinlikle sezon sonuna kadar İtalya'dan ayrılmayacağız diyor. Sezon sonundan sonra diyor ne olacak hep birlikte göreceğiz. Henüz diyor kulüple oturup karar vermedik. Sezon Juventus'ta oturup diyor karar vermedik. Sezon sonunda diyor ne olabileceğine dair bir fikrim henüz oluşmadı. Şimdi bu noktada şöyle bir soru işareti var. Aslında tabii tartışmasız çok büyük yetenek. Son Dünya Kupası şampiyonu. Bana göre finalde oynadığı futbolla da zaten kupayı Arjantin'e alan oyuncudur aynı zamanda Angel Di Maria. Tabii önümüzdeki sene itibariyle artık 35 yaşında olacak. 35 yaşında Galatasaray'a katkısı ne kadar olabilir bunu bilmiyoruz ama tabii ki olağanüstü süper yetenek, süper yıldız seviyesinde bir oyuncu Angel Di Maria. Yani geldiğinde bir Mertens etkisi de yaratabilir. Mertens'ten daha büyük bir katkı da verebilir. Fakat tamamen futbolu da bırakmış olabilir. Yani artık oynamıyor da olabilir. Onu da artık söyleyelim. Yani gelip bir performans da yapamayabilir. Bunlar da tabii hep büyük riskler aslında. Biz eğer bu oyuncuyu alacaksak asıl buradaki önemli konu bu. Kesinlikle ve asla oyuncuya 2 senelik 3 senelik kontratlar verilmemesi lazım. 35 yaşında aldığımız oyuncu gelip de 3 sene sonra 38 yaşında olacak. Yani bize ne kadar katkı sağlar 38 yaşında yeteneği ne olursa olsun bir adamın. Bunları iyi düşünmek lazım. Ben 1+1 ya da 1 yıllık gibi sözleşmelerle eğer devre arasında yani şu an gelebilecekse de 1,5 yıllık bir sözleşmeyle takıma katılmasını çok isterim. Bu süper yıldızın tekrar belirteyim. Bana göre Messi ve Cristiano Ronaldo seviyesidir. Angel Di Maria çok büyük yetenektir. Uluslararası süper bir yıldızdır diyebilirim. Onun dışında sessiz sedasız bir transferimiz daha oldu. Sam Adekugbe, Hatayspor'dan sol bek. Londra doğumlu Kanadalı oyuncu. Tabii kariyeri boyunca hep sol bek olarak oynadı. Valerenga falan seviyesinde takımlarda oynadı. Öyle büyük bir kariyeri yok aslında. Atlet sol bek diyebiliriz ona. Yani aslında bizim takımımızda mevcut olmayan bir oyuncu tipi. Ama ben gene de şunu da söyleyeyim.
Leo Dubois'ı kesebilecek bir oyuncu değil. Dubois son bu deprem felaketine kadar müthiş formdaydı. Golü, asisti falan var bu pozisyonda. 2 yıl Van Aanholt'un yapamadığını 3 haftada yaptı. Öyle söyleyeyim size. O Van Aanholt denen çöpün 2 senede yapamadığını bu çocuk 3 maçta falan yaptı. Yani ben Sam Adekugbe'nin Galatasaray yedek olarak alındığını düşünüyorum. Ve şunu da zaten belirteyim. Yani Galatasaray seviyesi bir oyuncu da değil. Yani işte Hatayspor'un tabii içine düştüğü bu korkunç durumda bu oyuncuların da biz diğer kulüpler tarafından değerlendirilmesi takdire şayan bir iş. Onları hazır bir şekilde tekrar geriye Hatayspor'a vereceğiz. Yani bu oyuncular doğal olarak böyle hem düzenli antrenmanlar yapacak hem de maçlar yapacak. Bu tabii Hatayspor için, Gaziantepspor'da da aynı durum var. Çok önemli meseleler. Yani Sam Adekugbe Galatasaray'ı zor zamanlarda yedek olarak girip rahatlatabilecek bir oyuncu olacak. Önümüzdeki senelerde ben kendisiyle devam edileceğini sanmıyorum. 28 yaşındaki oyuncu zaten dediğim gibi yani Galatasaray'a yakışır bir kariyeri de yok. Öyle önemli bir futbolu da yok. Bence yani bana sorarsanız sıradan bir oyuncu. Çok bize bir katkısı olmaz. Dediğim gibi sıkışırsak kesinlikle Emre Taşdemir'den daha iyi. Ve ömründe hiç sol bek oynamamış Kazımcan'dan da daha iyi. Kazımcan'ı çok eskiden tanıyanlar onun 10 numara pozisyonunda oynadığını bilir. Tüm altyapı çıkışı dahi 10 numaradır onun. Altay'da sol bek yok diye sol bek denenmiş ve çocuk şimdi tanındığından itibaren sol bek gözüktüğü için sol bek olarak kalmış. Aslında oyuncu sol bek falan asla değil. Bunu da belirtelim. Yani Sam Adekugbe Leo Dubois'un arkasında yedek olarak kalır benim gördüğüm kadarıyla. Eğer Türk statüsünde sıkıştırırsak da Kazımcan orada oynar. Ama şunu da son olarak söyleyeyim. Kim oynarsa oynasın. Hatta ben dahi oynasam Van Aanholt'tan daha iyi oynayacağım kesin. En azından şükredelim ki o Van Aanholt denen çöp gibi adamlardan yavaş yavaş kurtuluyoruz. Sene başında bayağı bir kurtulduk bunlardan. Şimdi devre arasında da son kalanlar da işte yavaş yavaş peyderpey gidiyor. Bu en azından kulübümüz için büyük gelişme. Yani yeni birini almasak bile bu adamların olmaması artık aramızda büyük bir gelişme olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Like atmanızı bekliyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlar Galatasaraylılar da varsa onların da abone olmasını rica ederim. Son olarak şunu özetlemem gerekirse hem benim spor medyasından arkadaşlarım da orada konuştular. Hem de işte siz de belki okumuşsunuzdur, izlemişsinizdir. Di Maria'nın menajeri, agent'ı yani öyle diyelim. Menajeri evet Türkçe olarak. Kesinlikle sezon sonuna kadar hiçbir yere gitmeyeceklerini, kontratın bu yılını tamamen Juventus'ta tamamlayacaklarını söylüyorlar. Galatasaray transferiyle özellikle soruldu. Şu an için asla böyle bir şey yok. Görüştük ama Juventus'ta kalmak istediğimizi belirttik şeklinde açıkladılar. Yani bu sezon sonuna kadar Di Maria ile ilgili pek bir şansımız yok ama ondan sonra da alırsak da kesinlikle uzun kontratlar bu oyuncuya vermemek lazım. 35 yaşındaki adamı alıp da 2-3 yıllık kontratlar korkunç riskli olur.
Onu belirtmek isterim. Mertens'te olduğu gibi küçük sözleşmeler ve Mertens'ten de alınabilecek küçük katkılar her zaman için bize fayda getirecektir. Videomuzdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.